Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Biliyorsunuz. Hava kafa yerinde bile güzelliyiz, mutluyuz. Aktif olmaya çalışıyoruz ve aktifiz bu aralar. Güzel gidiyoruz. Bu arada bu videonun konusu bir uygulamayla ilgili arkadaşlar. Artık o uygulamaya içerik üretmemeye çalışacağım, büyük konuşmuyorum ama pek o uygulamada beni o kadar aktif görmeyeceksiniz. Çok gerekmedikçe video atmayacağım oraya. O kadar aktif görmeyeceksiniz beni o uygulamada. Tabii ki de bu YouTube değil. YouTube'da aktif olacağız gene. YouTube'da sorun yok. TikTok arkadaşlar. TikTok uygulaması da artık aktif olmayacağız. Çünkü orası iyice şey oldu. Onlarla aynı oraya içerik üretip onlarla aynı şeye bilmiyorum arkadaşlar. Oraya içerik üretip onlarla şey yapmayı şey yapmıyorum. Zaten birçoğunu sevmiyorum. Birçoğunu sevmiyorum arkadaşlar. İtiraf edeyim. Çok şey istemiyorum. TikTok'ta içerik üretenlerin çoğunu sevmiyorum. O yüzden çok az içerik üreteceğim oraya. Hatta şöyle diyeyim, oradan takip etmeseniz de olur beni. Oraya diyorum yani. YouTube ve Instagram'dan takip edin. Twitter'dan takip edin. Tamam. TikTok'u biraz şey yapacağım. Pek umurumda olan bir platform olmayacak benim için. Ama siz gene takip etmek istiyorsanız edin de yani. Pek umurumda olan bir platform olmayacak. Aktif olmayacağım o kadar sık bir konuşmayayım. Şimdi öyle düşünüyorum. Belki ileride değişir fikrim. O kadar aktif olmayacağım yani TikTok'ta. Instagram'a da ara video atmaya çalışacağım ama Instagram'da aktif olacağım. Bayağı da reels atmaya çalışacağım. Ama TikTok'ta aktif olmayacağım dediğim gibi. Ama tabi isteyen takip edebilir. Ben gene bırakacağım. Bu arada YouTube'a şey özelliği geliyor arkadaşlar. Diğer uygulamalarda olduğu gibi buraya da geliyor o özellik. Kullanıcı adı özelliği var ya arkadaşlar. Bir normal ad bir de kullanıcı adı var ya diğer uygulamalarda. Normal ad var bir de kullanıcı adı var ya arkadaşlar, biliyorsunuz. YouTube'a da kullanıcı adı özelliği geliyor. Burada da Mustafa Bakoglu o olacağız sanıyorum. Hadi bakalım. YouTube'a kullanıcı adı özelliği geliyor. Burada da Mustafa Bakoglu o olacağız. Kullanıcı adımız Mustafa Bakoglu o olacak. Hadi bakalım. Maille haber vereceklermiş değiştirin ayarlayın diye istiyorsanız diye. Mail geldiği an ben hemen şey yapacağım. Mustafa Bakoglu O'yu alacağım. Allah'ın izniyle. Bütün uygulamalarda Mustafa Bakoglu O olacağız. Hadi bakalım diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? YouTube için de gerekli miydi kullanıcı adı özelliği? Ama şu yönden kullanıcı adı özelliği iyi oldu. Nereden diyeceksiniz? Eskiden arkadaşlar YouTube'da çok küçük kanallar etiketlenemiyordu. Büyük kanallar birbirlerini etiketleyebiliyorlardı. Et işaretiyle etiketleme var ya diye uygulamalarda. YouTube'da bu yoktu.
YouTube'da bu yoktu. Küçük kan, büyük kanallar birbirlerine yapabiliyordu. Büyük bir kanal küçük bir kanala etiketleyemiyordu et işaretiyle. Artık kullanıcı adı özelliğiyle bunun önüne geçilecek. Küçük kanallara büyük kanal, büyük kanallara küçük kanalları, küçük kanallara büyük kanalları etiketleyebilecek. Anladığım kadarıyla. Etiketleme olayı o şekilde olacak. Eskiden küçük bir kanal büyük bir kanala etiketleyemiyordu. Ya da bildiğim gitmiyor muydu, öyle bir şeydi yani. Bence güzel oldu bu. Kullanıcı adı özelliği. Bir özellik daha geliyor arkadaşlar. Bu telifi, müzikten telif yiyenler için sanırım bu. Tam anlamadım da. Anladığım kadarıyla Creator Müzik diye bir şey geliyor. Müzikten telif yemeyi biraz engelleyen bir şey bu. Olacak sanırım. Müzikten ama. Videodan genel yeriz büyük ihtimalle telif ama müzikten telif yemeyi engelleyen bir şey geliyor anladığım kadarıyla. Tam anlamadım ama. Şöyle arkadaşlar. Videoda müzik kullanmak için ekstra para ödemeniz gerekecek. Creator Müzik diye bir şey geliyor. Videoda müzik kullanmanızı sağlıyor. Normalde biliyorsunuz müzik kullandığınızda telif yeme hakkınız var. Tabii ki de Creator Müzik sayesinde parasını ödeyerek o müziği videoda kullanacaksınız. Yani fakirler telif yiyecek. Parasını ödeyip şey yapanlar kurtulacak bir şekilde. Yani ya fakirseniz kullanmayacaksınız. Zenginseniz de ister kullanın ister kullanmayın parasını deyip diyorum. Öyle oldu galiba. Öyle bir şey oluyor. Müzikten telif olayı biraz değişiyor o yüzden. Biliyorsunuz. Video müzikte telif yiyoruz. O özellikle birlikte parasını ödeyenler telif yemeyecek sanırım. Anladığım kadarıyla. Neyse zaman gösterecek her şeyi. Güncellemeler böyle. Siz ne düşünüyorsunuz güncellemeler hakkında? Eğitim videosu gibi bir şey oldu bende. Ama yorumumu da katıyorum ben. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu güncelleme hakkında? Bence güzel güncellemeler geliyor. Kullanıcı adı çok iyi bence. Kullanıcı adı hele. Çok iyi olmuş kullanıcı adı özelliği. Etiketleme olayı için de öyle. Zaten bence şeydi. Küçük anların büyük anları etiketleyememesi, görememesi biraz şey vardı. Küçük anları etiketleyemiyordu. Bence kullanıcı adı özelliği sayesinde onlar da etiketleyebilecek. Güzel bir özellik oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bu konuyla ilgiliyseniz. Bizim kullanıcı adımız belli zaten dediğim gibi. Diğer uygulamalarda olduğu gibi gene Mustafa Bakogluo yapmaya çalışacağım. İnşallah kimse kapmadan yaparız. Mustafa Bakogluo'yu kaparız. İnşallah kimse kapmadan. Hadi bakalım diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.